Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta tamamıyla 01 hesabın içerisindeyiz. Hesabın içerisinde sadece Shelly karakteri var ve bu hesabın içerisinde toplamda 1000 tane rastgele kaos hediyesi açılımı yapacağız. Bu tarzda açılım videolarını izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına hemen bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlamadan önce de marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmında slorien yazarak hem yapmış olduğum çekişlere katılabilir hem de bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. Bu ana kadarki kaos hediyesi açılımlarında hatırlarsanız hep böyle ultra efsanevi, efsanevidir. Yani hep böyle bir tanesine odaklanarak açılım yaptık. Dedim ki bunu artık bir rastgele yapmamız lazım. Yani şansımızla birlikte 1000 tane açarsak sıfır hesap ne kadar gelişir? Aslında bunun testini yapıyoruz. Dörtlü destansı geldi hocam. Mesela buradan bir ender bir şey falan. Aa, kostüm Bandita Shelly verdi herhalde. Evet. Bu şekilde hesabı nereye getirebiliriz? Bunu merak ettiğim için bu bölümü yapmak istedim. Tabii ki de güzel enderlikte şeylerin gelmesi lazım ki karakter, kostüm bir şeyler çıkartabilelim. Videonun sonunda tabii ki de neyden ne kadar çıkardığımı da size göstereceğim. Sadece Shelly vardı. Onun dışında kaynağımız zaten yoktu. Katalogda da yine aynı şekilde hiçbir şey yoktu. Videonun sonunda buralara tekrardan bakacağız. Bakalım ne kadar çıkmış. Hem kaynak açısından hem kozmetik açısından hem karakter açısından hepsine bakacağız. Şu anda henüz bir efsanevi çıkartmayı başaramadık. Gizemli. Hadi efsanevi ol be. Yok, yine gizemli bu arkadaşlar ve kredi geldi. Destansı, gizemli çok güzel. Bir tane daha. Aha vallahi yükseldi. Efsanevi de oldu. İkili efsanevi oldu ve ultra efsanevi. Güzel. Herhalde bir 10-15 tane falan açmış olduk ve 10-15 tanenin içerisinden ultra efsanevi ilk olarak geldi. Surge çıktı abi. Gray ve Surge, işte bu, süper. Ya burada önemli olan bu işte abi. Bak üst üste ultra efsanevi açtığımız zaman tabii ki de her şeyi çok hızlı bir şekilde çıkarmak kolay ama o normal oyunun içerisinde bu mümkün değil yani, biliyorsunuz zaten. Normal standartlarda 1000 tane açarsanız ne olacak konusu benim kafamı karıştırdı ve bu yüzden de bu videoyu yapmak istedim. Yine efsanevi geliyor. Hadi bakalım hocam, bir şeyler ver. Aa, altın pek olmadı be. Gizemli oldu. Epso'ya geçer mi? Geçmeyecek abi. Gizemli de altın verdi. O da pek hoş olmadı. Yine yükselecek mi? Yok. Yine destansı da kaldı. Bu arada ilk 100 tanenin açılımının içerisindeyiz. Ne oldu lan? 8'li gizemli oldu bir anda. Bu 100 tane bittikten sonra da ben size söyleyeceğim. Yani 100-100 geçtikçe size söyleyeceğim ki neler geldiğini de o 100 aralıkta görmüş olursunuz. En azından ufaktan da o 100 tanenin içerisinde de kıyaslama yapmış olalım. Pam geldi, çok güzel. Edgar yine bir karakter çıkardık. Çok güzel abi ve kredi geldi. Yine gizemli oldu ve dörtlü oldu. Bakalım yine buradan bir karakter falan bir atı ver. Aa, tamamen kaynak attı. Gizemli böyle tamamen kaynak atınca da çok üzücü oluyor bu arada ya. Yine gizemli oldu. Efsanevi de oldu. Çok güzel. Bölünecek gibi duruyor sanki ama yok, açıldı ya. Berry geldi. Karakter bu değil mi? Evet, kostüm değil. Üçüncü destansı da çıktı. Yine gizemlideyiz. Efsanevi de oldu. Ultra olur mu? Ultra olmadı. Açılıyor abi. 500 mücevher. Hocam biraz yükselmemiz lazım artık lütfen. Bir şeyler çıkarmak istiyorum. Karakter çıkardık sadece başlangıçta.
Çok ötesine geçemedik. 4 destansı. Tamamen kaynak geliyor yani böyle. Hadi gizemli oldu yine. Efsanevi de oldu. Çok güzel, ultra gelsin artık biraz. Abi ultra yine gelmedi. Hiper şarj çıkardık. Ultra bir başlangıçta geldi abi. Daha sonrasında ses soluğu çıkmadı arkadaşlar. Bize çok az bir kredi lazım bana. Heh tamam, şu anda geldi. İlk krediyle karakterimiz de bu oldu. Dördüncü destansı karakterimiz bu artık. Tekrardan bir destansı karakter açacağız. Hala 100 tanenin açılımı da bitmiş değil arkadaşlar. Onları açmaya devam ediyorum. Aha da gizemli. Artık bir şeyler... Aha efsanevi oldu. Artık bir şeyler çıkartalım. Ultra da oldu. Tamam güzel. Bölünsene bir tane yalandan. Yok bu açılır ya. Bölünse şimdiye bölünürdü bu. Ne vereceksin abi sen bana? Abi Ultra'dan ya hiper şarj verecektim muhtemelen işte. Hiper şarj 9 seviye karakter. Aa, gerçi yok lan. Karakterler hiper şarj niye atmadı o anlamadım. 100 taneyi ben üst üste açtığım için atmamış olabilir de neyse. Bir sonraki 100'e geçtiğimiz zaman o da düzelir zaten. Hani yine gizemli geldi de. Aha dur efsanevi oldu. Güzel güzel güzel. Daha olur mu? Yok, efsanevi kaldı ve evet sonunda bir karakter daha aldık. Kaçıncı oldu bu? 5. destansı savaşçımız da geldi artık. 100 tanenin açılımı tamamlandı arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz 101.'nin açılımıydı. Bakalım yine güzel enderlikler geldikçe beraber açmaya devam edeceğiz. Daha çok yolumuz var zaten. Aha, destansının üzerinden ender bir kostüm çıktı. Bak destansıları çok önemsemiyordum. İlk defa destansı yani güzel bir şey çıkarttı. Dörtlü 8'li destansı bile açtık yani. Onlardan gelmiyordu. Bu sefer yakaladık. Aha gizemli. Ver hocam buradan da bir şey ver. Hadi. Aha şey karakter bu. Evet bir karakter daha. 6. destansıyı da almış olduk buradan. Ya 1000 tanenin içerisinden herhalde her türlü destansılar biter gibi duruyor. Zaten şu an 110. falandayım daha ve yani 6 tane destansı çoktan geldi. O yüzden biterler gibi duruyor. Bak bir tane daha destansı geldi mesela. Sütüyü da çıkarttık. İkili gizemli geliyor. Aha efsanevi oldu. İkili efsanevi geliyor. Ultra der miyiz? Diyemeyiz. Tamam altın ve Mecha Şövalye Surge. Kızıl Şövalye Surge bu tabi. Mavisi Mecha Şövalye Surge de o çıkmıyor zaten. Yine gizemli, yine tekli. Aha efsanevi oldu. Ultra ver ya, özledik. Adamsın sen ya. Sen adamsın. Bir de 1000 altın verme içinden çok tamam zaten. Başka da bir şey istemiyorum. Altın harici. Sprout tamam bir karakter daha aldık. Gizemli kaç oldu ya? Oo gizemli daha 2 olmuş. Yanlış hatırlamıyorsam efsanevi de bir tane çıkarmıştık. Karakter durumu bu şekilde arkadaşlar. Evet bir destansı karakterimiz daha geldi. 8. destansı da Trank oldu buradan. Yani güzel destansılar akmaya devam ediyor. Gizemli ve efsaneviden de yine o performansı bekliyoruz. Ne oluyor? Dörtlü süper ender geldi. Kaynak zaten çok önemli değil. İkili gizemli dörtlü olur mu hocam? Yok olmadı. İkili gizemliden güzel. Sam kostüm mü bu? Aa ayıcık Sam gelmiş ya. Bu da kostüm bu arada. Edgar'ı çıkarmıştık. Evet kara maskeli Edgar. İki tane kostüm geldi. Hadi bir gizemli daha değil. Efsanevi. Ultra mı yoksa? Yoksa ultra mı yok? Açıldı ya. Aha muhteşem Sam. Sam'e ne kadar kostüm atmaya başladı ya üst üste böyle. Aha da bir gizemli daha. Güzel bir şey versene bana artık gizemli. Ah be. Kostüm bu da bu arada. Evet. Ender kostüm de en azından yani altın güç puanı falan çıkmadı artık. Gizemli ama 4'e bölünecekmiş gibi. Evet bir havası var. 4'e bölündü şu anda. Efsanevi de oldu. 8'li de oldu. İlk defa 8'de efsanevi değil mi bu? Aynen öyle oldu ya şu anda. Güzel bir şeyler ver ama. Saçmalamayalım lütfen. Karakter de istiyorum. Bir tane kostüm geldi. Tamam, karakter de ver. Cici. Karakter bu, kostüm değil. Evet tamam, güzel. Bir tane daha adamsın. Harika. Son bir tık daha kaldıysa hoşuma gidebilir. Cordelius. İkinci bu değil mi? Aynen, ikinci efsanevi. Güzel güzel. Evet, 8'den harbiden sağlam yakaladık arkadaşlar. Darısı 8'li ultra efsanevinin başına. Bakalım 1000 tanenin içerisinden ne kadar gelecek onu da merak ediyorum. Efsanevi yine geliyor. Tek... Oo, ultra oldu, ultra oldu. Ama tekli geliyor. Tekliden ne geliyor abi? Karakter 3 puanı değil ya. Aha da gizemli. Bir kredi patlatsana bana. Allah, vallahi de tam dediğimiz oldu. Tamam, bir karakterini de buradan almış olduk arkadaşlar. Yine sırada destansı mı? Evet, destansı veriyor. 11. destansı için. Şöyle en sağdakini direkt seçiyorum. 8'li destansı geldi. Bakalım bir şey verdi lan. Vallahi 8'li destansıdan bir tane ender kostüm aldık en azından. Bir de kredi verdi. Aa, destansıdan bir kostüm daha. Ender kostümler destansının içinden gelmeye devam ediyor. Yani gelmez ama şu an. Bence üst üste, evet, güç puanı attı. Evet, bir gizemlinin içerisinden daha yine ender bir kostüm çıktı. Arada ender kostümler bu şekilde kaçabiliyor arkadaşlar. Aha, dörtlü gizemli oluyor. Hop 4. 8 yapar mısın? Veya enderlik yüksel. 8 yapma. Yok, direkt açıldı hocam. Ne vereceğim peki? Bir karakter mi? Kostüm. Ender kostüm hocam. Tamam, geçelim bunu. Şeydi çıkarmıştık. Bu da ender kostüm. Başka hocam? Aa ulan 4 ha, kredi verdi bir de, yani çok iyi değildi. Efsanevi yakaladık bakalım bir efsaneviden Akıncı Cordelius. Destansı kostüm geldi. Tamam hocam okey, anlıyorum. İkili gizemli geliyor arkadaşlar. Bakalım bir şey bekliyorum artık senden. Karakter mi kostüm mü? Karakterse çok iyi. Tamam, gayet güzel. 11. destansımız oldu bu. Geriye 18 tane daha çıkarmamız gerekiyor tabii ki. Efsanevi yakaladık yine bakalım. Ultra efsanevi. Özlenmiştin kral. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bayağıdır gelmiyordun yani. Bana güzel bir şey ver o yüzden ama ya. Hiper şarj verme o kadar bekledikten sonra kötü oluyor. Ne gizemlimiz geliyor bakalım. Aha, efsaneviye dönüştü. Bir daha yükselir mi? Yok, açıldı hocam ve Grom. Güzel. Bir de destansı daha 12 oldu. Aha da ikili gizemli. Aha ikili efsanevi. Aha ikili ultra diyelim bir de artık. Abi diyelim ama artık ya. Neyse güzel geldi ama bu. Bunda şikayet yok. Miko ve Meeple. İki karakter. Evet, efsanevi güzel attı bu sefer. Kredi ile evet gizemliden 150 kredi geldi ve bir tane daha karakter açmış olduk. Evet, artık sırada da gizemli var. Anlıyorum. Destansıdan çıktık da gerçi bu yine ucuz olduğu için güzel. Dörtlü gizemli patlıyor arkadaşlar. 8 yapar mı? 8 yapmadı. Tamam, bir dörtlü gizemli daha açalım bakalım. Bu ne be? Hocam bu kadar da boş olmasın ama. Neyse bir tane daha geldi. Affettir kendini, hemen affettir.
Yok. Lan yine geldi. Bir tane daha geldi. Üst üste 3. gizemli bu. Artık bir şey at. Heh sonunda ya. Ama bu karakter mi? Tamam, karakter çok güzel. Saçma bir şekilde 4 tane üst üste gizemli değil. Efsanevi oldu bu. Tamam, dörtlü efsanevi ve ultra. Sonun 8'e bölsene be, hadi be. Tamam, dörtlü dörtlü. 8'li ultra efsanevi gelecek mi hala çok merak ediyorum. 1000 taneden. Dörtlüyü görmüş olduk ama maalesef ki hiper şarj veriyor şu an sadece. Evet, sonunda karakter Janet geldi buradan. Efsanevi de at bize. Ah be, yok. İki tane de gizemli karakter almış olduk. Gizemli 6 oldu artık arkadaşlar. Aha ne gizemli geliyor. Ver bir şeyler bana. Aha Mandy verdi. Çok güzel. Destansı karakter yine 16. destansı. Destanslar tam gaz ilerliyor. Ve bitireceğiz artık gerçekten. Yarısından da fazlasına geçtik artık. Aha da dörtlü gizemli olacak o. Efsanevi olacak dörtlü. Çok güzel. Gel bakalım, 8'de olmadı. Altın, yıldız, hiper şarj pardon. Başka karakter ver. Ha, Pierce. O bir dakika lan. Başta Bo kostümü sandım bu arada. Efsanevi geldi. Oha çok iyi. Başka? Lola bir de destansı. Tamam iyi abi, güzel. Gizemlimiz mi? Gelmiyor. Efsanemiz geliyor. Ultra efsanemiz geliyor. Ve Kaze hadi. Bu ne abi ya? Şuradan güç puanı atma artık. 8'li destansı geliyor. Bence bir ender kostüm buradan patlar ya. Evet. Karakter mi lan bu? Bir dakika. Yok yok, ender kostüm. Başka var mı? Bowling Meeple. Meeple'ı çıkarmıştık hatırlıyorum. Başka hocam? Bir de kredi geldi. Aha dörtlü gizemli. Artar mı? Arttı. Efsanevi. Bölünecek gibi duruyorum be. Aa, bölünmedi. Tamam bana güzel şeyler ver. Kostüm, destansı kostüm. Karakter alabilir miyiz biraz daha? Bu karakter. Bu Emz abi. Çok güzel. 18. destansı başka. 19. destansı Angelo da geldi. Evet, kredi ile birlikte Jin karakterini de açtık arkadaşlar. Bakalım sırada ne var abi? Tekrardan destansıya geri döndük. Az kredi vereceğiz buna da. Güzel. Gizemli geliyor. Aa yok, efsanevi oldu. Oo ikili de oldu. Bir de ultra ol. Olmadı tamam. Ama güzel bir şey verirsin. Tabii ki de verirsin. Destansı bir kostüm. Tekli gizemli efsanevi oldu. Tekli efsanevi ultra efsanevi oldu. Bir yıldız hiper şarj verme artık, gözünü seveyim de. Heh. Oha efsanevi kostüm verdi. Tam bana karakter seçtiriyor. Önümüzdeki kutudan sanırım karakter çıkacak arkadaşlar ya. Genelde böyle yapıyor da oyun. Bir bakalım, bir buradan sanırım Bibi çıkacak. Evet, Bibi geldi yani. Tamam, algoritmayı çözdük en azından, kafam karışmıyor artık. 400 tanenin açılımı bitti. 401. bu. Gelenek bozulmadı. Yine süper ender çıktı. Hiç şaşırmıyorum. Üstüne gizemli geldi hemen. Ver güzel bir şey sen ver bari abi. Aa vallahi verdi lan ama bu kostüm ya. Maymun cin. Çok da sevmem ama neyse. Kozmetik sonuçta. Gizemliyi yakaladık yine güzel. Aa efsanevi yakaladık. Güzel bir şeyler ver bana hocam. Güzel bir şeyler istiyorum senden ve efsanevi adamsın. Sarının gücü adına arkadaşlar. Sarı sarı efsaneviyi çıkardık. Buradan 4. efsanevi olmuş. Yani 9 tane daha efsanevi. Şu an 500'e doğru gidiyoruz herhalde. Daha yani fullleyemeyiz gibi duruyor orayı. Gizemli ne vereceksin 2 tane?
Çöp. Gizemli geliyor. Gel bakalım hocam, güzel bir şey ver bana. Ems kostümü bu. Ems'i çıkarmıştık yine. Bir gizemli daha bakalım. Yolun yarısına doğru giderken bir şey verdi. Mo. Karakter mi lan bu? Aa, Mo'yu çıkarmamışız daha. Evet, 8. gizemli gelmiş oldu. Yani gizemliden gizemli gelmesi güzeldi. Bundan mesela güç puanı gelecek diyecektim. Efsanevi oldu. O zaman altın. Aa güzel. Bu da karakter verdi. Gayet iyi abi. Kaç oldu? 21. Dörtlü gizemli yakaladık. Atlar mı seviye? Atlamadı. Açıldı. Bize bir şeyler ver. Hostes böyle. Ender kostüm. Karakter alabilir miyim? Aa aldık lan vallahi. Gale. Vallahi aldık. 22 oldu. Son 7 destansı. Gizemli geliyor yine. Verir mi bir şeyler? Aa, Piper verdi. Gizemli bayağıdır boş geçiyordu da o yüzden şaşırttı beni şu anda. Yani çok fazla artık Gizemli'den de bir şey gelmesini beklemiyorum. Evet, krediyle beraber Nani karakterini de açmış olduk. 24. Gizemli'ye geri geçeriz herhalde. Aynen. Geri kalan 5 taneyi de yani bir şeylerin içerisinden çıkartırsak güzel olur. Burayı geçmemiz biraz zor olacak çünkü artık. Gizemli geliyor. Efsanevi geliyor. Dur. Efsanevi geliyor. Ne geliyor? Karakter ver bana. Vallahi adamsın. Gizemli karakter. Evet, iyi geldi. 9. gizemlimiz oldu bu. Hadi bakalım ikili gizemliden. O ikili efsaneviden. İkili efsaneviden bir ikili ultra efsaneviden bir karakter patlar. Efsane. Kaze ver. Kaze. Kaze. Bas tamam. Yine bu arada çaktırmadan o güç puanını attın. Oyun ne yapıyor ne diyorsun o? Yani ultra efsanevide güç puanını atıyor niye bilmiyorum. Evet, şu anda 500 tanenin açılımını tamamladık arkadaşlar. Bir artık bir kaynaklara, karakterlere bakalım dedim. 77.000 altın, 3000 mücevher var. Bak evet, sadece şeyli vardı, 38 tane karakter almışız. 24.625 güç puanımız var. Onun dışında şu anda 25 ender, 2 süper ender, 6 destansı kostüm. Gizemlimiz yok. Efsanevi de bir tane çıkarmışız. Koleksiyon rozetimiz 19, 52 tane de oyuncu simgemiz var. Bakalım bir 500 tane daha açıp en son yine bütün kaynaklara ve kozmetiklere bakacağız. Bir efsanevi daha geliyor bakalım arkadaşlar. Ultra da oldu. Bir ultra efsanevi daha gelsin o zaman. Bakalım bize ne verecek? Alev kanat Janet bu sanırım. Evet, aynen öyle. Destansı bir kostüm çıktı. Bu sefer de ikili gizemli geliyor. Bakalım. O efsanevi de oldu. İkili efsaneviden ultra efsanevi de oldu. Bir şeyler verirsin artık hocam. İkili ultra efsaneviden bir yani efsane bir karakter görmüyoruz ya. Abi yok, yine gelmedi. Mina geldi. Kaç oldu bu peki? 11. gizemli. Yani 600'e doğru güzel şeyler çıktı ama yani arkadaşlar böyle enderlik gerçekten güzel yükseliyor. Baksana yine yükseldi mesela. Yani ne geleceksin hocam? Buradan da bir karakter Squeak'i çıkarttık bu sefer de. Yine bir ikili efsanevi geliyor. Yine ultra oldu. Oğlum bu aralıkta ne kadar çok ultra attı bu arada ya. Bu aralıkta gerçekten şanslıyız arkadaşlar da. İçinden de bir efsanevi karakter. Hadi yine söylüyorum, işte bu be. Sarı gücü. Sarı gücü işte bu hocam. 5. efsanevi de geldi. Bir efso daha mı? Yok. İkili efso. Ultra var mı? Ultra yok. Evet. Bir bazet de geldi bu. Destansı kostüm. Bir tane de karakter alır mıyız? Alırız. Finx geldi. Aynen öyle. 13. gizemli. Hemen üstüne dörtlü efsanevi geliyor. 8 yapar mısın? 4 de yeter tabi. Yani o ayrı mesele de. Güzel şeyler ver hocam.
Bir tane hiper şarj, 2000 altın. Sonuncudan da fındık kıran Gale, yine bir destansı kostüm yakaladık. Bence güzel gidiyor arkadaşlar şu anda yani. Ben böyle 600'e kadar gelene kadar böyle bir sürü baksana sürekli bir şey geliyor enteresan bir şekilde. Çok şey çıkarttık yani, tabii 1000 altınlar pek hoş olmadı. Bereketliymiş arkadaş, geldikçe geliyor. Yine ikili bir efsanevi geliyor arkadaşlar. Hala yani şu anda 600 taneye doğru gidiyoruz. Buradan Bonnie'yi çıkarttık. 600 tanenin açılımını tamamladık. 601. bu arkadaşlar. Evet, sonunda Süper Ender gelmedi ya. Destansıyla başlamış olduk. 700'e doğru gidiyoruz. Artık yolumuz gittikçe kısalıyor. Bakalım 1000 taneye ulaştığımızda neler olacak. Ben de iyice merak etmeye başladım. Efsanevi geldi, bakalım ultra olur mu? Olmadı, açılacak ve Byron. Evet, bir gizemli karakter daha. Bu da 15. gizemli oldu. Bir karakter daha geldi arkadaşlar. Gizemlinin içerisinden 26 tane destansı oldu. Artık destansı da son 3 tane kaldı. Ondan sonra da bu arada daha fazla kredi gelmeye de başlayacak. Yani krediyle de bir yerde hızlı bir şekilde karakter açmaya başlayacağız. Bakalım destansları ama bitirmemiz gerekiyor. 8'li gizemli efsaneviye dönüşmez mi peki? Dönüşür mü? Dönüşmedi, açılacak. Tamam, gelsin, güzel bir şeyler ver bana buradan. Disco istiyor bu sanırım. Evet. Bir tane de karakter atarsan eş. Evet, destansı karakter geldi şu anda, anlıyorum. Bir tane daha adamsın lan. Maisie de geldi. Son bir destansı kaldı arkadaşlar. Destansları bitiriyoruz şu anda. Hadi bundan da son kalanı ver. Oo, efsanevi. Efsaneviden verirsin son destan. Ultra. Ultra'dan vermez. Tamam, şu an bundan artık Kaze ver. Kaze olur. Lily verdi, tamam. Kaç? 16 mı olmuştu bu kaç? Evet, aynen 16 olmuş. Gizemliden gizemli karakter çıktı. Bayağıdır gizemden doğru düzgün böyle gizemli karakter falan atmıyordu. Şaşırttı bir anda gelince. Şimdi de destansı. Aa, destansı dedikçe ultra efsaneviye yükseliyor. Neyse tamam, hadi Kaze ver madem. Ne diyeyim sana? Güç puanı verme ama. Kredi ile de birlikte bir Max karakteri açtık arkadaşlar. Sırada efsanevi var. Tamam, bunu da indirimli bir şekilde alacağız. Çünkü daha bu evet ilk efsanevi karakter. Bakalım Spike'ı da artık yavaş yavaş 1000 olmadan açarız diye düşünüyorum. Gizemlimiz geliyor bakalım arkadaşlar. Buradan bir karakter çıkar mı? Geldi. Son destansı. Aa vallahi bitirdik. Evet, destansı bitti arkadaşlar. Artık fazlasıyla kredi de gelmeye başlayacak. Gizemlileri de bu şekilde hızlandırabiliriz. Aha da efsanevi yakaladık. Ultra olmayacak ve şeytan Emz bu galiba. Evet, destansı kostüm çıkardık bu sefer de. 701.yi açıyoruz artık arkadaşlar. Bakalım yine destansı yakaladık ve aa kostüm bu ama karakter zaten artık kalmadı. Mekanik Maisie geldi. Şimdi yavaş yavaş 800'e doğru gideceğiz. Gizemli geldi. Bunu da beraber açalım. Ne gelecek? Altın. Aa, karakter mi lan bu? Abi çok fakeledin ama Ender kostüm ne hocam ya. Vallahi tufaya düştük. Bir 500 kredi daha geldi arkadaşlar. Gizemli kaos hediyesinden ve Spike'ı da buradan açmış olduk. Efsanevileri yarıladık bu arada. Sırada Mr. P var. Mr. P'yi açacağız. Oba, dörtlü gizemli. Değişir mi? Değişmedi. Tamam, açıldı. Buradan karakter değil bu kostüm. Bu karakteri aldık. Bir karakter istiyorum ama. Bu da kostüm bu arada. Bunun da karakterini aldık. Bir artık karakter Kredi mi? Abi iki tane kredi verdi ya. Hadi bakalım bir gizemli daha geliyor. Buradan bir kredi ver ya bana. Aa, karakter geldi. Daha iyisi. Juju geldi. Güzel. 19. gizemli. Efsanevi geliyor. Yine tekrardan bakalım bize güzel bir şey verdi. Kötü cin bu. Evet, destansı bir kostüm aldık. Karakter olsa daha mutlu olabilirdim. Çünkü destansıları tamamladık. Gizemliler de tamamlanacak gibi duruyor ama yani bir yandan da çok az kaldı. Bilmiyorum yani, tamamlanmasını istiyorum gizemlinin. Bakacağız artık. Efsanevimiz geliyor. O ikili de oldu hocam. Karakter istiyorum sadece. Kostüm yine Kara Peri Janet. Tamam, bir karakter atar mısın artık lütfen? Ejderha Bel. Bu da kostüm. Destansı kostümler gelmeye devam ediyor. Mr. P açılıyor. Evet, kredi geldi ve Mr. P açıldı. 20. gizemlimiz bu. Efsaneviye geçme işte. Daha krediyle gizemli açmamız zor gibi. Bakalım, çok yani bana baya zor geldi. Bir gizemli daha mı? Yo, efsanevi oldu. O ikili efsanevi geliyor arkadaşlar. Ne vereceksin bana? Güzel bir şey. Lu. Tamam, karakter. Karakter sayısı gitgide artıyor. 21 ama hala 15 tane daha gizemli lazım. Bu 15 tane sanırım bitmeyecek arkadaşlar ya. Yani artık bu saatten sonra o kadar çıkmaz gibi duruyor. Ama yine de biz sınırları zorluyoruz. Çıkartmaya devam ediyoruz. Buradan bana gizemli verme. Kaze ver. Hadi yine kaze istiyorum. Abi hiçbirini vermedi. Hiper şarj verdi. Hadi bundan direkt karakter ver madem. Kredi olmasın. Sen süper bir şeysin ya. Evet, Ziggy'yi verdi şu anda. 22. gizemlimiz oldu artık. Efsanevi daha geliyor. Şuradan bir karakter. Oha, yine ultra efsanevi oldu. Şuradan bir karakter isteriz hocam senden. Ultra efsanevi. Bu arada şu an kafama geldi. Şu an aklıma geldi. Biz 800'ü bitirmeye çok az kaldı artık. Birkaç tane kaldı muhtemelen. Arkadaşlar hala 8'li ultra efsanevi görmedik bu arada rastgele de. Öyle bir durum var yani. Gelmesi ne kadar nadir artık oradan siz hesap edin. Bakalım bitmeden gelecek mi hala merak ediyorum. 800 tanenin açılımını artık tamamladık. 801.'imiz de Süper Ender oldu arkadaşlar. Artık 900'e doğru gidiyoruz. Bakalım yine tam gaz açmaya devam edeceğiz. Güzel şeyler çıkartmaya çalışacağız. Efsanevimiz geldi bakalım buradan güzel bir şey. Aha, ultra efsanevi. Güzel bir şey verir mi acaba? Bir karakter kostüm istiyorum ben sadece genelde. Ve sen de hep hiper şarj veriyorsun. Bir Efso daha geldi bakalım arkadaşlar. Efso'dan bir şey çıkartabilecek miyiz? Oo, sarı gücü. Sarıdan devam abi. 7. efsanemiz geldi. Ulan gizemliyi tamamlamayacağız ama efsanevi yok ya, o da tamam. İkisi de çok ucunda kalacak muhtemelen. Çünkü artık kaldı burada 150 tane falan arkadaşlar açmamız gereken, herhalde o kadardan da böyle 8'li ultra efsane patlatmazsa gelmesi zor gibi duruyor. Oo, 8'li gizemli özlenmiş. Bir dakika. Ultra'ya geç artık ya. Hadi bir kere görelim ya. Bir kere 8'li ultra. Çok bir şey istemiyoruz. Geç hadi. Açıldı ya. Yok abi. 8'li efsanevi sanırım bu ikinci, üçüncü görüşümüz falan, tam hatırlayamadım şu an. Ben bayağıdır açtığım için. Siz daha kısa aralıklarla izlediğiniz için belki hatırlıyorsunuzdur da. Yani ultra olmadı yine. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Karakter ver biraz da bu arada. Çok kaynak verdi. Şu an karakter hiç vermeyebilir biliyor musunuz? Vallahi vermedi. Oh be! Sonunda krediyle şu Sandy'yi de açtık ya. Bana sırada gizemli ver artık ya. Şu gizemlilerden bir hızlı açalım ya. Buradan bu arada bir ara bir kazaya da geçerse artık zaten komple orada iş bitmiş olacak ama bakalım. Şimdilik yine gizemlideyiz yani, o konuda bir problem yok. Efsane ve evet, ne vereceksin hocam?
Ne geliyor? Altın çöp. Hadi bakalım bir efsanevi daha geliyor. Aha ultra oldu. Ultra oldu. Hadi yine her seferinde kaze diyorum. Yine kaze istiyorum senden. Kaze ver bana. Oli verdi. Yok tamam. En azından karakter çıktı. Bak 1000 güç puanı da atabilirdi. O açıdan güzel yani. 23 oldu gizemli. Son 13. 13 tane gizemli bakalım çıkacak mı? İkili gizemli geliyor. Aha ikili efsanevi oldu. Hadi ikili ultra o. Olmadı, açıldı. Tamam. Meleklili kostümle başladık. Bir tane de gizemli. Korkuttun, hiç vermeyeceğim sandım ya. Evet efsanevi yakalandı yine. Bakalım efsaneviden Raf karakteri güzel. Gizemli gelmeye devam ediyor ve 24. gizemli, son 12. Geri sayım başlıyor yavaştan. 900 tane de bitti. 901. bu arkadaşlar. Evet yine bozmadık. Süper Ender'le başladık. Artık son 100 tanenin içerisine geldik. Bu 100 tanenin içerisinden çıkanları da gördükten sonra artık hesabın son durumuna da tabii ki bakacağız. Hala 8 ultra efsanevi bekliyorum. Herhalde gelmeyecek yani. Hani ne kadar nadirse artık o yani. Ben bir şekilde yakalamayı maalesef başaramadım gibi duruyor. Son 100 tanenin içerisinden gelmezse tabii ki. Evet kostümle birlikte başlamış olduk. Hızlı bir şekilde açmaya devam edelim. Evet yine gizemli geldi. Beraber açalım bunu da. Dörtlü oldu. Hadi ver bir şeyler bize. Karakter mi? Karakterse çok iyi bir karakter daha atacak. Evet ver. Aa, krediyi unuttum tabii. Kredi de vardı. Efsomuz geldi arkadaşlar. Bakalım güzel bir şeyler bekliyoruz. Hiper şarj beklemiyoruz. Güzel bir şeyler bekliyoruz. Lütfen hocam yani sona doğru giderken birazcık daha bir şeyler çıkartalım yani. Tamam ikili gizemliden ver madem. İkili. Aha ikili efsanevi. İkili ultra mı yoksa? Haydi. Yoksa dörtlü ultra mı desem çalışmaz bir daha o ya. O bir daha olmaz. Ama bir melodi çok güzel. Bir kazemiz var be artık. Hadi be. Abi yok vermedi. Tamam 27. gizemli oldu. Son 9 gizemli kaldı. Hadi bakalım ikili efsanevi geliyor. Sarı sarı sarı. Altın sarısı değil ya. Efsanevi sarısı istemiştim ben de olmadı neyse. Bir tane de destansı kostüm. Efsaneviyi yakaladık. Bakalım ultra gelmeyecek. Açıldı. Kredi verdi. Onunla da çakı açtık. Bir gizemli karakter daha gelmiş oldu. Umarım efsanevi veya ultra efsaneviye geçmez. Geçti. Şimdi bu saatten sonra bu karakteri bence açamayız gibi düşünüyorum ben. 3800 kredi gelmez. Bir efso daha geliyor. İkili geliyor hatta. Bakalım ne çıkartacağız. Aha. Kostüm. Mantar Spor Cordelius. Evet yine destansı kostümler gelmeye devam ediyor. İkili gizemli, ikili efsanevi oldu. İkili ultra efsanevi oldu. İki tane gizemli karakter mi kazemi yoksa? Crow. Tamam. Sarı sarı sarı. Sarı sarıdan devam. 4 efsanevi kalmış bu arada. Ya işin garip kısmı neredeyse 1000 taneyle de bütün karakterler çıkartılabiliyormuş. Yani rastgeleyle tabii ki. Ve evet bir anda bitiverdi yani. Son kaos hediyesi de böyle bastım tak bir anda bu ekrandayım. Şu anda son duruma bakacağız tabii ki beraber. 4400 mücevherimiz var. 153.800 altınımız var.
67 karakter, yani Shelly'yi çıkardığımız zaman 66 tane karakter almışız. Güç puanımız da 48.075 arkadaşlar. Şimdi şu aşağıya gidip bir bakmak istiyorum ben birazcık. Çünkü kupa yolu karakterlerini saymayacağız yani. Bunları saymadığımız zaman aslında 3, 6, 9, 12, 13 tane karakter gelmemiş sadece. Aslında baktığınız zaman 1000 tanenin içerisinden neredeyse karakter olarak hesabı maxlamış olduk. Son olarak kostümlere bakalım. 51 tane ender kostümümüz var. Burada 6 tane süper ender gelmiş. 18 tane destansı, gizemli hiç gelmemiş. Efsanevi de bir tane de kaldı. Koleksiyon rozetimiz 43 tane. Son olarak da 92 tane oyuncu simgemiz hesabın içerisinde bulunuyor. 1000 tane rastgele kaos hediyesi açtığım zaman hesabımız bu hale geldi arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken de keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars, sonraki açılım videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.